Antalya siyasetinin altın kemerli başkanı, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek diyor ki, ben Antalya'mı ananın evladını sevdiği gibi karşılıksız sevdim.
Bugün özellikle bu yaylaların yaylası Gökbel'e gelmek istedim. kırk dört baş pehlivanımız var şu anda burada. Biliyorsunuz Kırkpınar'da bir tarih yazdırdık. Yine Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Altın Kemeri Antalya'mıza getirdik. Tabii ki ben hep şunu söylemiştim. Atatürk'ün söylediği gibi ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim dediği gibi. Çocuklarımı hep giderken de dualarla gönderdim. Ben hep şunu söylemiştim. Hiçbir zaman kardeşçe güleşmenizi ihmal etmeyeceğiniz, bükemediğiniz bile öpeceksiniz dedim. Kürsüde yine kardeşlerim, çocuklarımız olacak diye ümit ediyorum ama yine de sonuç olarak iyi güreşen kazansın diyorum.
Sezonun başında bir hedef koymuştuk. Kırkpınar'da altın kemeri bir şekilde Antalya'ya getirmeyi düşünüyorduk. Kürsünün basamağında en az iki üç sporcumuz olması gerektiğini düşünüyorduk. Ve de dediğimiz gibi oldu. Bu yıl Kırkpınar'da kürsünün yüzde yetmiş beşi Büyükşehir Belediyesi'nin sporcularıydı. Ben Muhittin Böcek Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Edirne'de de söylemiştim. Bunun imkan meselesi çok önemli. Kış kampından, yaz kampından, yani güreşlere ulaşım açısından başkanımız gerçekten bu konuda sonuna kadar bizi destekliyor.
Muhittin Başkanımla Konyaaltı'ndan da tanıyorum. Evet. O günlerden beri atasporuna ne kadar önem verdiğini ve spora ve sporcuya ne kadar önem verdiğini çok iyi biliyorum. Sağ olsun elindeki imkanlar doğrultusunda en iyi şekilde spora katkı sağlıyor. Ben de orada kendisine belki çok çok teşekkür ediyorum.
Başkanımız Muhittin Başkanımız bizlerden hiçbir zaman desteklerini esirgemiyor. Her zaman yanımızda, güreşlerde olsun, her zaman ailemizin, ailemizin de yanında. Her güreşe geliyor, arkamızdan Edirne olsun, bütün güreşlere elinden gelebildiği kadar geliyor. Buradan ona çok teşekkür ediyorum bizlere vermiş olduğu desteklerden dolayı.
Öncelikle buradan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek'e aramızda bulunduğu için çok teşekkür ediyorum. Allah Kırkpınar güreşlerinde kemer takmayı nasip etti. Bugün de yine kemer takmayı nasip etti. Bu er meydanında bir Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcuları, başpehlivanları tarihe damga vurdu ve vurmaya devam ediyor.
Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak Türkiye'nin en büyük sporcu sayısına sahip kulübüyüz. Burada başkanımızın emeği yok sayılamaz. Bize gece gündüz demeden her zaman maddi manevi desteklerini esirgemedi. Her yıl iddialı gittiğimiz Kırkpınar'da iki yıldır ilk üç dereceyi elde ediyoruz ve bunu bütün Antalyalı hemşerilerimize armağan ediyoruz.
Bütün güreşçilerimizin gözlerinden öpüyorum.
Bu güreşçilerimizi bugünlere getiren kıymetli annelerin, babalarının ellerinden öpüyorum. Biz Antalya'mıza iki bin altı yılında Osman Aynur'la Edirne Kırkpınar'da altın kemeri getirmiştik. Öyle devam ettik. iki bin on üç yılı, on yedi yılı derken on dokuz yılı yine altın kemeri getirdik. Bu yılda e, geçen yıl işte üç oğlum da e, baş pehlivanlığa çıkmıştı Edirne'de biliyorsunuz ve onlar da benim yüzümü güldürdü. Benim çocuklarım böyle. Hepsi birbirinden değerli, hepsi göz bebeğim, canlarım benim. Ailelerini, hocalarımı, herkesi kutluyorum.
Antalya için çalışıyoruz.